Herkese merhaba. Sizlere bu videoda akıllı I P Interkom dünyasına geçmenin ne kadar zahmetsiz, kolay ve bütçe dostu bir uygulama olduğundan bahsedeceğim. Öncelikle akıllı I P Interkom dünyasına geçmek istiyorsunuz fakat konutunuzun altyapısının yetersiz olduğunu düşünüyorsunuz. Veya tadilat masraflarından çekiniyorsunuz. Veya tadilat için ayıracak vaktiniz yok. İşte tam da bu noktada Akuvox, Akuvox Plus çözümüyle sizlerin tam da aradığınız çözüm. Akuvox'un Akuvox Plus uygulamasıyla akıllı interkom dünyasına zahmetsiz bir şekilde, kolayca, bütçe dostu bir şekilde geçiş yapabilir, akıllı I P Interkom konforunu yaşayabilirsiniz. Şimdi sizlere Akuvox Plus'ın özelliklerini bir yandan anlatırken bir yandan hemen sol tarafında çözümle ilgili özellikler ekrana yansıyacak. Akuvox Plus çözümüyle daire içi ünite almanıza gerek kalmadan ister evinizin herhangi bir yerinde, isterseniz dünyanın herhangi bir yerinde olun. Akuvox'un mobil uygulaması olan Smart Plus uygulaması aracılığıyla evinize gelen ziyaretçilerle cep telefonu üzerinden görüntülü olarak görüşebilir, isterseniz kapınızı. Bunun yanında dilediğiniz zaman Smart Plus uygulaması üzerinden evinizin zil paneli kamerasını anlık olarak izleme imkanına sahip olursunuz. Bitti mi? Tabii ki hayır. Smart Plus uygulaması ile evinize gelen ziyaretçiler için geçici tek kullanımlık şifreler oluşturabilir ve konutunuzun güvenliğini maksimum düzeye çıkarabilirsiniz. Şimdiye kadar Akuvox Plus ile ilgili tüm özellikleri anlattık ve hemen yanında bulunan ekrandan da çeşitli özelliklerini gösterdim sizlere. Şimdi gelin Akuvox Plus sistemini kullanacağımız Akuvox'un mobil uygulaması olan Smart Plus uygulamasını bir test edelim. Şu anda benim konutumda bulunan zil panelinden çağrı işlemini test ettirmesini sağlayacağım ve cep telefonunda bulunan Smart Plus uygulamasıyla görüntülü olarak görüşüp kapıyı açacağım. Şimdi hemen bu videoyu da sol tarafıma ekliyorum. Evet, şimdi aramanın gerçekleşmesini sağladılar. Şu anda zil panelinden arama geldi. Kabul ediyorum. Hemen siz de yandaki videodan görebilirsiniz. Evet, bakın şu anda çağrıyı kabul ettim. Gördüğünüz gibi kapı aç butonu da otomatik olarak çıktı. Buradan kapı aç'a basıp başarılı bir şekilde şu anda kapıyı açtım. Gördüğünüz gibi böylece dünyanın neresinde olursanız olun, evinizde nerede olursanız olun, salonda, üst katta, kapıya uzak bir yerde hiç fark etmez. Dışarıda olun, restoranda olun, hiç fark etmez. Tatilde olun, hiç fark etmez. Evinize gelen ziyaretçilerle cep telefonunuzdaki Smart Plus uygulaması üzerinden görüntülü olarak konuşabilir, kapıyı açabilirsiniz. Şimdi anlık olarak zil panelinin kamerasını izlemek istiyorum. Onu da hemen nasıl gerçekleştirdiğimizi ben size göstereyim. Burada bulunan ünite kısmına bastığımda şu an canlı olarak zil panelinin kamerasını izliyorum. İstersem kapıyı açabilirim ve ekran görüntüsü alma imkanım da var. Buna basıp cihazdan anlık olarak görüntü alabilirim. Hemen geri geldim. Bakın faaliyetler bölümüyle Geçmişe ait kayıtları görebiliyorum. Az önce fotoğraf çekmiştim. Ekran görüntüsü kaydına bastım. Bakın çektiğim fotoğraf buraya geldi. Tüm bu kayıtlara buradan yine ulaşabiliyorum. Sizler de Akuvox Plus uygulaması ile tadilat masrafı yapmadan, tadilatta vakit ayırmanıza gerek kalmadan, binanızın altyapısı uygun olmasa bile çok kolay, zahmetsiz ve bütçe dostu bir şekilde akıllı I P Intercom dünyasına geçmek istiyorsanız Akuvox Plus tam da sizin aradığınız çözüm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.